Herkese merhaba sevgili kurguya gönül veren arkadaşlarım. Premiere derslerimize devam ediyoruz. Şimdi ne yapalım? Premiere'in çok güzel bir özelliği var. Özellikle Photoshop veya resim uygularına yabancı olan arkadaşlar için. Title. Yeni bir proje açın. PAL standart 48 kHz olmasına dikkat edin. Birinci dersimizde onu anlatmıştım. Şimdi yeni bir proje açtım ben. Bunları kapatayım. Yeni bir proje açtım. File menüsüne giriyoruz. New Title veya F9 veya bindeyken tıklayıp New Item Title. 3 ayrı yol var. Buraya ne yazalım? İlk önce adını veriyoruz. Deneme diyelim. Birazdan açılacak. Ve açıldı. Şimdi arkadaşlar ben çözünürlüğü oldukça düşürdüm. Şu an 800-600'de çalışıyorum. Bu ekran yakalama programı yüzünden. Şimdi böyle bir şey açıldı önümüze. İşte standart olarak tek seçili geliyor. Burası ne işe yarıyor? Arkadaşlar burası Premiere'in en önemli, en güzel özelliklerinden biri. Özellikle bu dediğim gibi Photoshop gibi programları kullanmak istemeyen veya kullanmayı bilmeyen arkadaşlarımız için çok ideal. Şimdi bu ne işe yarıyor? Buradan özellikle yazı hazırlarken ve maske yaparken, videolarımızda uygulayacağımız maske yaparken yararlanıyoruz. Show video işaretli olmasına rağmen burası siyah. Peki niye siyah? Çünkü timeline'ımda herhangi bir video yok. Peki oraya ben bir video veya resim, bir dosya atayım. Yine sağ tıkladım, import diyorum. Mesela şu sayıları alayım. Sayılar timeline'a sürükleyeceğim. Yalnız time çok uzun yapmışım. Çıkalım biraz. Ve bu zoom'da tabi timeline şu çizginiz neredeyse orayı referans alarak oraya zoom yapıyor. Tamam. Şimdi yeniden girelim title'a. Baştan isim vermiştik ya, yani herhangi bir şey yapmasak da o bizim binimizde duruyor. Şimdi çift tıklayayım buna.
Bakın video geldi. Bu arkada gördüğünüz bu sayılar videonun şu timeline çizgisinin o anda bulunduğu yerin gösteriyor bize referans için. Bakın kaldırdım, direkt transparan olarak gözüktü. Ama şimdi title işte bu hazırlayacağımız tekstin nerede çıksın onu işte belirlemek için Premiere bize böyle bir referans sağlıyor. Ne demiştik? İşte şu çizginin olduğu yeri gösteriyor. Peki bunu buradayken ileri geri alamaz mıyız? Alırız. Nasıl alırız? Şuradan. Bakın üstüne geldiğimde çift yönlü bir ok çıkıyor. Mouse'un sol tuşuna basılı tutuyorum. İleri götürürseniz ileri sarar, geri götürürseniz geri sarar. Biraz geri gelelim. Veya üstündeyken bir kere tıklarsanız buraya manuel olarak da bir değer girebilirsiniz. Şimdi buraya bir yazı yazalım. Type tool'u seçiyoruz. Bakın parantez içinde T yazıyor. Yani bu ne demek? Klavyeden T'ye basarsanız bunu seçebilirsiniz. Pen tool'u seçmek için de P'ye basacakmışız. Basıyorum klavyeden P'ye. Gördüğünüz gibi seçti. T'ye basıyorum. Seçti. Bu kısa yolları en kısa zamanda öğrenmeye bakın. Evet. Şimdi text için bir alan belirledim. Böyle bir şeyler çıktı. Bir deneyelim. Erdem yazdım. Şimdi ben bunu yazdım ama bu hoşuma gitmedi. Mesela bu fontu sevmedim. Hemen sol tıklayıp şöyle bir seçiyorum bunu. Şuradan bir font seçeyim. Evet, aynı zamanda Screen Capture programında çalıştığı için oldukça yavaşladı. Mesela şu fontu seçiyorum. <clears throat> Şimdi ben bu fontu seçtim. Bakın tekrar bu sanırım burada da, evet burada da V. Böyle köşegenler çıktı. Bunu biraz daraltayım. Fazla yer kaplamasın boşu boşuna. Şöyle şuraya çekeyim. Şimdi ben bunun rengini sevmedim mesela. İşte bu arkadaki sayılar da beyaz, bu da beyaz. Ben bunun kırmızı olmasını istiyorum. Ne yapacağım peki? Hemen fill'e gideceğim. Fill biliyorsunuz dolgu, doldurmak anlamında. 3 tane değer var. 2 tane de burada var. Fill type solid. Solid yani tek renk baştan sona. İşte burada gradientler var. İşte radial, four color gradient gibi. Four color da çok işe yarıyor. Şimdi ben solid çalışacağım. Color'a tıklıyorum.
Buradan kırmızıyı seçiyorum. Kırmızıyı elle de RGB yazan şuralara red kırmızı, G green yeşil, B de blue mavi. Kırmızının RGB kodu 255 00, manuelde yazabilirsiniz veya şu kodu biliyorsanız bunu da yazabilirsiniz. OK diyorum. Bakın kırmızı oldu. Renk seçmek için bu ekrandan herhangi bir yerinden de renk seçebilirsiniz. Şurada picker'ımız var. Basıyorum buna. Bakın renk değişiyor. Hani ekranın herhangi bir yerinden bir renk alabilirim. Buradan bile alabiliyorum. Aldım. Mesela Solid'de böyle tek renk pek hoşuma gitmedi. Ben bunu linear gradient yapsam. Şimdi linear gradient içinde bir başlangıç rengi ve bir bitiş rengi belirliyoruz. Şu kutucuğa çift tıklayalım. Kırmızıyla başlasın. Bitişte mavi olmasın. Ne olsun? Beyaz olsun. Bakın böyle kırmızıdan beyaza doğru bir şeyler oldu. Radial gradient deneyelim. Şuralarda biraz beyazlık var sanki. Benim favorim four color gradient. Bunlarla oynamak gerçekten keyifli, ilginç şeyler çıkabiliyor. Bakın nasıl değişik bir şey oldu. Bu şekilde istediğiniz rengi ayarlayabilirsiniz. Sheen'e bakalım ne işe yarıyor. Bakın Sheen'e basınca hemen şuraya bir beyaz çizgi çekti. O çizgi beyaz olmasın da şöyle bir mavi seçeyim. Bu arada bakın bir ünlem işareti verdi bana. Ne diyor? Makes the color broadcast safe. Yani eğer mesela bu televizyon için bir kurgu yapıyorsanız televizyonda bu seçtiğimiz renk gösterilmez. Yani bu televizyonun gösterileceği bir renk değil. Size ona en yakın rengi veriyor. Bu şuymuş, bu renkmiş. Buna tıklarsanız onu seçer. Ama ben televizyon için hazırlamıyorum bunu. O yüzden kusura bakma Premiere diyorum. Ben kendi bildiğim gibi yapacağım diyorum. Bakın çizgi şu rengi aldı. Şimdi değerlerle oynayalım. Size'ı arttırdığımda o çizginin boyutu büyüyor. Opacity'yi değiştirdiğimde sıfıra getirdiğimde kayboldu. 100 yapıyorum. Açı belirleyebiliyorsunuz. Şöyle 120, sanırım 120 iyidir. <clears throat> Bakın böyle bir şey oldu. Rengarenk çingene gibi oldu değil mi? Ne güzel. Bu ayarları öğrenmenin en iyi yolu da deneme yanılma. İsterseniz bir kaplama da yapabiliyorsunuz. Bu texture'dan kaplama dosyası seçebiliyorsunuz. Inner stroke, out stroke belirleyebilirsiniz. Mesela bir out stroke atalım.
Outstroke color'ımız pasteller renklerden gidelim. Bakın bu fontun tam dış tarafını ne yaptı? Bir çizgi çekti. Çok büyüttüğüm zaman abartılı bir şey oldu. Şöyle kalsın. Rengi değiştirelim tekrar. Ne yapalım? Siyah yapalım gene. Gene bu opacity ayarlarıyla da oynayabilirsiniz. Gölge atabiliyoruz. Bakın hemen şurada gölge çıktı. Bu işte görün opacity, yani ne kadar transparan olsun. Gölgenin açısı, uzaklığı, boyutu ve dağılma oranını ayarlayabiliyorsunuz. Transform'da geneliyle ilgili ayarlar var. İşte yani isterseniz böyle mouse'la hareket ettirebileceğiniz gibi ki bakın şurada ayarlar değişiyor. Buradan da yapabilirsiniz işte bunun genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Şu kısım da önemli. Buradan fontu şuradan seçebileceğiniz gibi buradan da seçebiliyorsunuz. Font size büyüyor, küçülüyor şöyle. Aspect. Leading sanırım şöyle bir iki satır olunca işe yarayacak o. Biraz genişletelim bunu. Alt satıra geçelim. Mouse'umu alıyorum. Tamam, onu da <clears throat> özür diliyorum. Leading arayı açıyor. Kerning uzatıyor. Tracking. Baseline shift kaydırıyor. Yani işte şöyle ortalayabilirsiniz. Small caps. Caps bu büyük harf demek oluyor. Small küçük büyük harfler. İlginç değil mi? Small cap size. Altı çizgili. Distort. Buradan böyle eğip büküp ilginç şeyler çıkartabiliyoruz. Buradan ayarlar yapabileceğimiz gibi ayrıca burada hazır olanlar da var. Böyle janjanlı şeyler, hazır sunumlar var. Ama biz kendi yaptığımızı kullanacağız. Şimdi bunun arkasına bir çerçeve yapalım. Nasıl yapacağız onu? Rounded Corner Rectangle Tool. Kenarları yumuşatılmış. Şöyle atalım.
Şimdi bunu attık ama yazımız gitti. Yazımız gitti. Ne yapacağız? Hemen telaş yapmıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Arrange'den arkaya gönder diyeceğiz. Send to back. Arkaya gitti. Şimdi bu seçiliyken buradaki ayarları değiştirirsek acaba bizim text için yaptığımız ayarlar ne olur? Saklı kalıyor. Tekrar fore color olsun bu. Bunun içinde başka şeyler belirleyelim. İşte şöyle bu köşeleri beyaz olsun. Şu köşeden şöyle bir mavi verelim. Şu köşeden de şöyle bir mavi verelim. Tamam, uğraştık. Diyelim ki böyle çok güzel bir title yaptık. Çarpıya basıyorum. Şimdi nasıl kullanacağız bunu? Ya da diyelim title'la işimiz bitti, çıktık ama tüh bir yere atladık. Şimdi timeline'da duruyor bu. Ne yapacağız? Çok basit. Çift tıklıyorsunuz. Olduğu gibi geldi. Buradan ne değişiklik yapacaksanız yapabilirsiniz. Şimdi bunu timeline'da kullanalım. Bunu video 2 satırına sürükleyip bırakıyorum. Boyutunu biraz küçültelim. Timeline çizgimi getiriyorum oraya. Bakın böyle bir şey oldu mesela. Ön izlemek için Space'e veya şuradan play tuşuna basabilirsiniz. Bu başlangıçta çıkmasın mesela. Şuralarda bir yerde çıksın. Basıyorum ön izlemeye. İşte buradan böyle sayılar dönüyor. Çıktı. Ama böyle paldır küldür girdi çıktı. Pek hoş olmadı değil mi? Biraz <clears throat> yumuşak gelsin. Ne yapacağız? Keyframe'lerle de yapabiliriz bunu ama keyframe'leri daha sonra sakladım. Video transitions'ları, video geçişlerimizi deneyelim. Eğer bildiğiniz bir efekt varsa buraya yazdığınız anda gelecektir. Mesela ne yapalım? Ne yapalım? Dissolve. Dissolve yapamıyoruz. Ne yapalım? Şimdi de aklıma gelmiyor. Neyse buradan seçelim. Dissolve'a girelim. Cross dissolve yapalım. Şimdi bunu bıraktım. Bakın olduğu gibi her yerini kapladı. Tamamen bir geçişten oluştu ama gene küt diye gitti. Şimdi biraz zoom yapalım. Yaklaşalım şöyle.
Videom burada, efektim burada. Şu efektin süresini kısaltalım. Şimdi bir izleyelim. Daha yumuşak bir çıkış yapıyor. Şuradan gösterelim. Böyle küt diye çıkmıyor. Süresini uzatalım biraz. Süreyi şuradan uzatabildiğimiz gibi sağ tıklayıp speed duration'dan da arttırabiliyoruz. Biraz zoom out. Efektin süresini biraz uzatıyorum. Bu ayarlarla da oynayabilirsiniz. Ön izliyoruz. Biraz daha uzatalım. Evet, güzel. Bitişinde de gene bir geçiş efekti kullanalım bunun. Dip to black olsun. <clears throat> Şu an ön izleme yapıyoruz. Timeline biraz daha iyi görelim. Audio ile işiniz yoksa eğer tam video 1 ile audio 1'in arasına geldiğinizde şu işaret çıkınca mouse'un sol tuşuna basılı tutun ve aşağı indirin. Bunu da biraz aşağı alalım. Evet. Normalde bu geçişler iki video arasında veya iki resim arasında olur. Bu sonda dip to black hoşuma gitmedi. Dither dissolve deneyelim. Deneyemedik. Gene cross dissolve mu yapsak acaba? Sonuna atamıyoruz. Eyvah, rezil oldum. Niye rezil oldum? Çünkü ben bunları hep keyframe'lerle yapıyordum. Eğer şurada başka bir videomuz olsaydı. Gerçi onun çözümü gene bir şey var ama şu an çok başında olduğumuz için onu yapmak istemiyorum. Tamam, o zaman bu böyle kalsın. Biraz paldır küldür gidiyor ama olsun. O kadarcık olur. Şimdi Dip to Black'i tekrar koyarım. Burada Dip to Black alttaki videomu da etkiledi. Onun da görünmesini engelliyor. Onun için kaldırıyorum onu.
Mesela iris round varmış. Iris round yapsak. Bakın bu da ilginç bir şey oldu burada. <clears throat> Bir ön izleme yapalım tekrar. Belirdi ve kayboldu. Evet, geçiş efektlerini kullanarak title'da hazırladığımız bir yazıyı altta oynayan bir videonun üstünde gösterdik. Şimdi biz bunu gösterdik. Acaba tam bunun alttaki videonun başında ve sonuna kadar sürsün mü bu? Ne yapacağız sürmesini istiyorsak hemen şurada bitiş yerine tıklayacağız ve uzatacağız. Başlangıcını da sıfıra dayayalım. Şimdi arkadaşlar geçen derste söylemiştim şu kırmızı neydi? Benim bunu doğru düzgün ön izleme yapabilmem için renderlamam gerekiyor diyordu bize Premiere. Biz de tamam seni mi kıracağım deyip Enter'a bastığımızda render yapmasını sağlıyorduk. Şimdi yapsın. Mesela bu videomuzda 152 kareden oluşuyormuş. Mesela bakın burası yeşil oldu bile. Az kaldı. 110. Evet. Bakın artık hiç kayıpsız oynatıyor. İkinci geçiş efektine geldim. Bu efektin süresi mesela kısa oldu. Biraz daha uzun sürmesini istiyorsam bunu da nasıl videoyu uzatıyorsak bunu da aynı şekilde uzatıyoruz. Yani ne oldu? Şuradan şuraya kadar ortaya çıkıyor. Şuradan şuraya gelene kadar da kayboluyor. Tekrar bakalım. İşte böyle. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Title Premiere'de çok önemlidir. Özellikle altyazılar, isimlikler hazırlarken ve maskeler hazırlarken çok sık sık başvurduğumuz bir aracı Premiere'in. İhmal etmeyin, title'larla antrenman yapın. Artık bir dahaki dersimizde yavaş yavaş keyframe'lere geçeceğiz inşallah. Bir terslik olmazsa. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım